Ne yaptın Cansu'ya?
Git ona sor.
Ona katlanamıyorsun değil mi? Onu kullandın. Evini, ailesini, her şeyini. Sana kaybettiklerini hatırlatıyor değil mi?
Hiçbir şey anlamıyorsun.
Ondan nefret ediyorsun. Çünkü zavallı oyununu o bozdu. Elindeki oyuncağı. Beni onun yüzünden kaybettin. Ben o tokatı bir kez yerim Feriha.
Feriha! Feriha! Ne oluyor lan burada?
Ben düşüyordum da beni tuttu Mehmet hadi.
Ne gülüyorsun lan? Bak Feriha, doğru söyle. Sana bir şey mi söyledi?
Ne söylesin ya? Söylemedi bir şey. Hem sen niye korkuyorsun bu kadar aşağı iner diye?
Ya baksana herif sapıtmış. Durup dururken karşımıza çıkıp gülüyor. Gülüyor ya herif. Bak bir daha konuşma onunla ha.
Ne konuşacağım ya? Sen bana şu yüzükten haber ver. Nerede benim yüzüğüm?
Ha, şu yüzük meselesi.
Getireceksin onu bana bak.
Annemi de böyle kışkırtıyorsun değil mi?
Ne diyorsun be?
Anladım ben. Mesele yüzük falan değil. Mesele Seher. O takıyor ya yüzüğü. Çakma yüzük kıymetlendi işte o yüzden.
Ne seyir be bana ne seyirden? Allah Allah ya getir yüzüğümü bak.
Ya yeter ha, kafamı bozma.
İndir öyle. Yüzüğümü getireceksin bak. Hiçbir şey dinlemem. Gerizekalı ya.
Allah Allah, ne yüzüğü ki bu?
Anne.
Ne oldu? Ne?
Ben biliyorum. Sana babama, aileme bir sürü zarar veriyor ama... onu affetmemem lazım biliyorum. Ben onsuz yapamıyorum anne.
Geç şöyle otur. Alışırsın anneciğim, alışırsın.
İçimde iki tane Feriha var. Bir tanesi yakıp yıkmak istiyor. Diğeri bir şans daha diyor.
Feriha ile Turunç arasında bir şey var.
Ay turunçtu havuçtu derken adını unuttum ben bu kızın.
Ve o şey her neyse Emir'i de ilgilendiriyor.
Bilemem de. Garibim bayağı bozuldu Emir Feriha'nın arkasından gidince.
Desene Emir'in bir tane daha hayranı var ama mutsuz.
Hande o trafiğe hiç girmesek.
Koray, trafiği sen dert etme. Arka sokaklardan kaçarsın. Ben bugün Nehir'leyim. Hadi Nehir.
Sen benim neyi kastettiğimi biliyorsun bence.
Aa, bu tripler ne be?
Koray, gerçekten çok sıkıcısın ve ben seni çekemeyeceğim.
Koray sıktın ama ha.
Ne bencil bir adam oldun sen ya. Ben buraya iki satır kendi derdimle ilgili konuşmaya gelemez miyim arkadaşıma?
Okul iyi gelmedi.
Ha, okul iyi gelmedi. Burası çok süper yani değil mi?
Onu burada her gördüğümde annesinin, babasının, o hırsız kardeşinin yanında ne kadar ileri gitsem yetmiyor.
Nereye kadar Emir?
Neyse, senin neyin var?
Ben, ya ben kötüyüm abi ya. Of kanka canım sıkıldı ya. Gerçekten. Okulda anneyi tutmak, dışarıda annenden kaçmak canımı sıkıyor. Bir dakika ya. Sen haklısın galiba. Benim bütün meselem senin hayatın olmuş ya.
Sana burnunu sokma demiştim.
Yanında olmaya çalışmak burnunu sokmak mı oluyor artık?
Koray sadece bulaşma. Ya hiçbiriniz karışmasın. Tamam mı?
Peki tamam. Herkes neden ayrıldığınızı merak ediyor. Okulda paparazcilik oynayan kızların haddini hesabını bilmiyorum. Tahmin edemezsin. Ve bunların hepsi Hande'nin parmağının ucunda.
Koray, sen yanlış yere geldin. Onu git aşağıdakine anlat.
Hah gel abla.
Hah, Gülsüm geldi mi?
Yok gelmedi abla ama İstanbul trafiği bu saatte. Zor gelir biraz.
Allah Allah, ben bakayım ona bir ya. Ali, Gülsüm neredesin kızım?
Geldim anne. Ya şimdi apartmana giriyorum işte. Tamam.
Ne haber?
Sen ne yapıyorsun burada? Yine bir şey mi oldu?
Sakin ol, Emir'e geldim.
Ee, şey, okuldakiler biliyor mu?
Yok hayır. Kimse hiçbir şey bilmiyor.
Ona onca eziyet çektirdi ama kimseye bir şey söylemedi. Öyle mi?
Ya Gülsüm, onların aşkı bizi aşar. Emir Feriha'yı daha önce hiçbir kadını sevmediği gibi sevdi. Kim bilir belki de hiçbir şeyi sevmediği gibi.
E, insan sevdiğine çektirir mi böyle?
Hı, bir de apartmana girdi.
İyi akşamlar.
Ha,
İyi akşamlar.
kim kız bu oğlan?
Yukarı gelmiş anne.
E sen yukarıya gelmiş olanla ne fısıldaşıyorsun burada?
Anne ne fıslaşması şimdi ya?
De yürü.
Anne, ama ben sizin yanınızda yatmayı çok seviyorum.
Oy kurban olurum annem. Abin gelsin ben seni koynuma alacağım. Hadi çoraplarını çıkar da yat. Hadi anneciğim. Çıkar ayak.
Ama halam çok horluyor.
Ha. Sen onu alt etmişsin kara kaçan. Hiç de bile horlamıyorum. Melekler gibi uyuyorum bir kere ben.
<laughs> Öyle ablaya. Ama o işte bana güldürsün diye yapıyor abla. Merak etme sana değil o. Hadi anneciğim.
Zehra, abim ne zaman gelecek?
He. O da ne bileyim abla bu saat oldu hala gelmedi.
Mehmet zaten gelininde kalır değil mi? Onlar niye nikah yapacaklar? Zaten karı koca hayatı yaşıyorlar. <laughs> Yok iyi kız. Halasını da kendim de beğendim de... Yalnız bu Mehmet'i eve kabul etmelerinden kırdım notlarını.
He. Geldim.
Oo.
Hoş geldin Rıza.
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Oo, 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 oo.
Hadi.
Yo yo. Bu iş genç işi. Mehmet bu saate kadar onca yük taşıdı, bana mısın demedi. Ben sırf adamların başını beklerken yoruldum. Oh. E, sen ne yaptın Zehra? İş yordu mu seni?
Zehra, sen işe mi gittin? Temizliğe mi gittin?
Anlaşamadım ben ya. İyi. Şişt, hadi kapa gözünü. Ben yatağı açayım Rıza.
Dünyadan haberimiz yok. İşe gitmiş anlaşamamış.
Oo, oo, oo.
Ne oldu Rıza?
Bu sırt ağrısı öldürecek beni. Oh.
Merhem süreyim mi?
Artık merhemlerin, ovalamaların da bir kârı yok Zehra. Yaşlılık öyle bir girmiş ki içimize. Oh.
Rıza öyle deme. Kuru kuru yaş deme. Onca yıl, onca anı, üç çocuk, mutsuzluklar, sıkıntılar. İşleyecek tabii içimize, işlemez mi ya?
Öyle de bir de belimizi bükmese, ellerimizi titretmese. Seni gelin ettiğimde hatırlar mısın? Öyle bir bakmıştım ki sana. Bu küçücük çocuk mu yaşlılığımda bana bakacakmış demiştim. Bak, çoktan yaşlandık da o gül yaprağı gözü gibi bakıyor bana.
Ya anahtarı unutmuşum da kapıyı açman yeterliydi.
Gece gece ne bu kapıcı muhabbeti ya? Hadi bebişim.
Bebişim. Sen gel bakayım. Çık. Hadi yürü git. Gitme.
Yürü. Yürüsene. Yürü. Hadi.
Hatırlıyorum bunu bir yerden.
Beni istediğin kadar uzağa at. Gücünün yettiği yere kadar it beni. Aynaya baktığında yine beni göreceksin.
Sen hala aynaya bakabiliyor musun Feriha?
Aynaya baktığında yine beni göreceksin.
Vallahi çocuklar da okula gitti mi koskoca gün boyunca ev çok tatsız tuzsuz oluyor. Otur böyle kukuma kuşu gibi bak ona bak ona. Ne diyeceğim Zehra?
Ya.
Bak sen o işe gittin gördün yapamıyorsun. Acaba diyorum ben mi gitsem o işte çalışmaya ha?
Ay yok abla ne ya ben nasıl diyeceğim öyle görümcem gelsin olmaz ya ben yapamam diyemem abla ya.
Otur oturduğun yere Hatice. Sen zaten yeterince yardımcı oluyorsun Zehra'ya.
Evet.
Hadi ben ağır ağır ayaklanayım artık.
İyi hadi güle güle. İyi. Ay geldim geldim.
Günaydın. Günaydın. Ha, Zehra ablacığım senden bir ricam olacak benim.
Ne canım?
Ee, şey benim bugün temizlik günüm. Kazım da yok ortalıkta. Şu karşıdaki apartmana biriniz göz kulak olsa. Ya koca apartman vallahi üstümüze kaldı ha. Üç kuruş para için yapılacak iş değil ama neyse.
Hasbinallah. O iş bize düşer mi Gülfidan Hanım?
Abo Rıza abi kızdı. Ee, yani o iblis aklına geldi değil mi Rıza abi? Şey yani ben de mecbur kalmasam konuyu açmazdım. Tabii sizin ağzınızın tadı yok. Ee, kızla olan barıştı mı Zehra abla?
Kim?
E, Can Mehmet'le Feriha. Ben geçen gün onları parkta gördüm. E, yüzük müzük hırlaşıp duruyorlardı ondan yani.
Ben bu hızla yetişemem vallahi, koşuyorum ben. Tamam hadi hoşça kal.
Mehmet o yüzük bugün bende olacak bak bugün.
Feriha bak bir daha yüzük dersen boğazlarım seni.
Ne demek ya? Bana bak annemden adresi alır gider kızın elinden koparırım yüzüğü. Bak beni sinirlendirme.
Allah Allah ben de o zaman senin kafanı gözünü...
Ee?
Yavaş lan yavaş. Üstümüze mi çıkacaksın?
Pardon ya, senin kadar iyi kullanamıyorum.
Lan ben senin...
Mehmet tamam. Bilerek yapıyor bu ya. Uğraşma sen de cevap da verme.
Kafa buluyor ya şerefsiz.
Tamam işte ilgilenme. Pis. Hadi.
Allah senden razı olsun Hatice ablacığım.
Aman canım lafım mı olur? Komşuluk vazifesi. Hem kız okuldayken ben vakit geçirmiş olurum. Zaten çalışasım vardı. Hadi sen bana göster bakayım orayı.
Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi kolay gelsin abla. Güle güle dikkatli ol. Çok yorma kendini ha.
Ee, anlat bakalım Zehra Hanım. Şu yüzük meselesi nedir?
Ay Rıza biz Allah ne zaman oldu hatırlamıyorum da bir tuhafiyeciden kıza bir yüzük aldık. Beğenmişti öyle ucuz bir şey. E, oğlan gelmiş ona izinsiz al sen git o kızın parmağına tak. Ya ama olmaz ya. İzinsiz almış olmaz. Ya versinler kızın yüzüğünü ayıp.
Ben Mehmet'le bir konuşurum.
Hı.
Sen de kıza söyle, olur olmaz cinleri tepesine toplamasın. Bak, rezil oluyoruz konu komşuya.
Doğru doğru haklısın.
Ben bir dükkana gideyim.
Oldu Rıza.
Hadi görüşürüz.
Haydi güle güle. Ah Allah'ım Allah'ım. Bak, isyan etmeyeyim diyorum ama Allah'ım sen de bana tek tek yolla ya Rabbim. Hepsini birden yollama üstüme ya Rabbim.
Kaç kez açtım bu sandığın kapağını ben. Başım sıkıştığında. Hatıraları istediğimde. Neler yok ki içinde. Eski hatıralar. Annem, kardeşlerim, babam, Zehra, gelin Zehra, ana Zehra, çocuk Zehra, çocuk, çocuk Zehra. Ay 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 ay, bırak kapalı kalsın. Kalsın çocuk Zehra içinde. Kalsın içinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.